Psikomotor alan fiziksel beceriler, hareketler ve motor işlevlerle ilgilidir. Bu alan bedenin, kasların ve sinir sisteminin koordinasyonunu gerektirir. Algılama bir uyarana yanıt olarak hareket etmeye yönelik farkındalık geliştirmektir. Örneğin, bir topu görüp yakalamaya karar vermek. Kurulma, hareket etmeye hazırlıklı olmaktır. Örneğin, bir dansa başlamadan önce doğru duruşu almak. Kılavuzluk, bir öğretici veya rehber eşliğinde beceri geliştirmeyi ifade eder. Örneğin, bir öğretmenin rehberliğinde doğru futbol tekniği öğrenmek. Mekanik, hareketleri otomatikleştirme ve beceriye hakim olmayı ifade eder. Örneğin, bisiklet sürme becerisini kazanmak. Kompleks yönlendirilmiş davranış, daha karmaşık hareketlerin doğru şekilde yapılmasını sağlar. Örneğin, dansın zorlu figürlerini başarıyla uygulamak. Uyum, var olan becerileri yeni durumlara uyacak şekilde uyarlamayı içerir. Örneğin, yeni bir spor dalında öğrendiğim becerileri uygulamak. Yaratıcı davranış, yeni ve özgün hareketler yaratmayı ifade eder. Örneğin, yeni bir dans koreografisi oluşturmak.